Three, two, one.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yedi saniye challenge ile karşınızdayım. Hemen size göstereyim kraliçemi ve
Eşyalarımı hazırlıyorum arkadaşlar. Bu arada Yalçın video çekiyor.
evet, Amerikalı arkadaşımız zaten artık videolardan biliyorsunuz ve Dilara var. Bu videoda bu üçüyle ben de sizden, siz de bana görev verebilirsiniz. Dördü dördümüz yapıyoruz bunu. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. yedi saniye challenge'da verilen görevi hepinize söylüyorum. Yapacaksınız kardeşim. Yapmama şeyiniz yok. O okey mi?
Yapmıyoruz dedik mi? Yapmıyoruz dedik mi?
Anlaştık mı?
Allah Allah.
O zaman ilk göreve başlıyor muyuz?
Hayır, benle değil, Dilara'yla başla.
Seçiyorum. Ezgi.
Ya hayır, ben değil.
yedi saniye içerisinde ayakkabını değiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, bravo lan.
Telefonum düştü.
Bravo lan. <laughs>
Allah Allah ya, başlayacağım yedi saniyene.
Bravo, yaptı. Güzel. Güzel güzel.
Salak ya, telefonum düştü güzel diyor.
Çevireceğim bana bir tane. Şöyle bir şey yaptım. Buraya geldim. Ezgi dedim. <laughs> Bu da böyle mi? What? Ezgi.
What? Ne olacak lan? Wait, what?
Ona da görevi vereceğim. Ona da bir Türk görevi vereceğim. Yapacak. O zaman ilk görevimizi başlattık. E, hadi bakalım. Diğerleri de sokakta. Evet bebeğim. Nereye geldik?
Red Canyon.
Buranın ne özelliği var?
Kırmızı kayalıkları varmış. Çok özel bir şey zannettim ama Türkiye'de daha güzelleri var deyince şok oldular. Baksana.
Ama bu kırmızı kayalıkları deyince aklıma ne geldi biliyor musun? Tarkan'ın filminde var. Tarkan, cehennem kayalıkları.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama.
Şuraya bakar mısın ya?
Görün mü Tarkan taklidi yaptım.
Bir daha ya. O Tarkan değil oğlum. Benim dediğim Altar'ın oğlu Tarkan.
Ha pardon.
<laughs> O zaman ikinci görevimi veriyorum.
Hayır, niye hep sen veriyorsun ya? Bana ver, ben vereyim sana bu sefer.
Ya hadi ver lan. Hadi.
Ne, bana ne görev verecektin, kendine veriyorsun. yedi saniye içinde.
He?
Çabuk görevi söyle ve yapmaya başla.
Hayır, ben söyleyeyim, sen söyle.
Hayır.
Hayır.
Hayır, bana vereceğin görevi istiyorum. Aklımda görev yok. Senin görevini sana yaptırıyorum. Hadi.
Diyecektim yedi saniye içerisinde gitti o ağacın üstünde oldu.
Tamam. Koş. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kabul ediyorum. Tamam. Aferin. Not so bad. Hadi kabul ediyorum. Hadi. Hadi. Dilara. yedi saniye içinde fotoğrafçının gözlüğünü alıp Yalçın'a götür ver. yedi, altı, beş, dört, üç, <laughs> iki. Ah, babasını özledi oğlum ya. Babasını özledi. <laughs> Çocuğun hiçbir haberin olmaması yalnız. Çocuk da koştu Yalçın, gördün mü? <laughs> Arkadaşlar yeni görev düşünmem lazım.
Yeah, yeah.
Çok iyiyim ben.
You're lazy.
Görev verin bana. Görev adamısın.
I know I'm more better now than before.
Gel buraya.
My
Evet arkadaşlar, Ezgizem hala çekimlere devam ediyor. Yani şimdi ben onların bir çekimlerini bozayım ya. Ne yapayım, ne yapayım? Bakalım, düşünüyorum. Dur önce bir arka kameraya çevireyim. Ezgi! yedi saniye içinde fotoğraf makinesini al, Dilara'yı çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. <laughs> Bravo, bravo. Bravo sana, kutluyorum seni. Tebrikler. Yine devam ediyor çekimler. O zaman bozmayayım mı? Geliyor. Ezgi, yedi saniye içinde arabanın üstüne çık. Arabanın üstüne çık yedi saniye içinde. bir, iki, üç, <laughs> dört, beş. <laughs> Bravo lan sana. Vallahi beni şaşırtıyorsun. <laughs> Diyor ki hayır hayır diyor, arabamın üstüne çıkma.
Akrobat benim arkadaşım.
<laughs> A, E.
E çıkmışken fotoğraf çekelim.
Dilara.
Fotoğraf çekmek için sigara içemem.
Fotoğraf başlamadan önce yedi saniye içerisinde arabanın üstüne çık gel. bir, iki, üç, <laughs> dört. <laughs> Hayır, üstüne çıkacaktın ama.
Çıktı, daha nereye çıksın ki?
Çıktım daha ne yapayım ya?
Ya bir de burada var ya, gelip bizi vurmazlar mı? Güzel güzel, sevdim bunu, sevdim. Ezgi'ye ne yaptırsam acaba ya? Ezgi sana ne yaptırım acaba ya? He? <laughs> Ne yapmak istiyorsun?
Ya dur bir ısınayım azıcık.
Arkadaşlar bizi var ya burada dondurup beni sıkıyorlar. Ben de o yüzden bozuyorum fotoğraf çekimlerini. Ya gene efsane bir yere geldik. Ben hemen bunlara bir görev daha yaptırayım. Ezgi, sana bir görev veriyorum.
Bebeğim Fox kucağımda.
yedi saniye içerisinde şurada bak lastikler var. İçine gir çık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. <laughs> Fox'a bak ya. Yerim seni ya.
Hayır.
<laughs>
Hayır aşkım tamam bak şimdi. Oğlum deli deli görevler verme ya.
Başka ne vereyim ya? Ya elim ayağım titriyor. Bir şeyler daha yapabilir.
Lastikler çok iyi, niye çıkmıyorsun?
Bir şeyler daha yapsam mı acaba ya?
yedi saniye içinde Fox al. <laughs>
Bir, iki, ver, aldım.
İyice delirdiniz ha.
Oh.
Şey giyeceğim ben.
Heh.
yedi saniye içinde
<laughs> Ee?
lastiğin içinde çişini yap.
<laughs> Ezgi Allah koysa hindi hara gedirek.
Ama homeless'lar geliyor.
Yaz şeye. Şeye gidiyoruz.
Homeless amcanın gelip geçişine bakar mısın?
Homeless amca deyip duruyor.
iPhone'u var.
Ah.
Arkadaşlar burada evsizler sigara içer misin derken arkadaş Türktü galiba.
Sigara içer misin?
He?
Onlar çok severler sigarayı.
Dilara. Heh, heh.
<laughs>
<laughs> Var mı sigara?
Woo, nice.
Make some pose. Make some pose. Like here. Can you make some pose? Like. No, no, here, yeah. Like this. Can you make it? Here, like.
He is already posing. Arkadaşlar fotoğraf çekiyor onunla.
Woo.
Yeah, nice.
Woo. Abi bu adam al duş aldır bizim orada manken olsun. Yeah, it's good. <laughs>
Yeah, cool. Thank you.
Thank you, sir. I think you got some nice photos.
Peki Ezgi, bu olayla ilgili biraz bilgi vermek ister misin?
Çok güzel fotoğraflar aldı biliyor musun? O kadar doğal ki adam yürürken.
I so he can show.
Çok güzel, merak ediyorum.
I I'm like, no, no, man.
Korktum diyor adam pantolonu indirecek.
Burayla ilgili biraz bilgi vermek ister misin? Nasıl bir yerdeyiz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Şu an Vegas'ın gerçek sokaklarındayız. Yani trashy street, yani biraz böyle şey demek istiyor galiba.
Gerçek.
Çöplük gibi yani. Anladın mı? Kötü.
I think we're good, guys, because it's dark already. It will be very.
Yeah, let's go to sign.
It it will it will be a lot of uh, noise on that.
Sign.
Yeah, no problem.
Şurası çok güzel değil mi? Ezgi. Şurası çok güzel değil mi ya?
Evet ama gereksiz senin için.
Sana hitap etmiyor değil mi?
Aa, boksör.
Ezgi. Yürüyen merdivenlerin oraya gidin ama bu kez Dilara'nın da katılmasını istiyorum sana. İkiniz beraber terse yürüyün. Haydi. Haydi.
Terse yürüyün ne? Sen yok anlamadım. Terse yürüyün.
İkiniz beraber orada ters yürüyeceksiniz. Yukarı çıkmayacaksınız yani. Evet.
Hadi tamam gel.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Three, two, one.
Çok eğlenceli oldu.
Peki Dilara yapamaması?
Yapamadı mı?
Evet. Dilara'ya ceza veriyorum. Fox'a bak, Fox'a. Uy senin oğlum yerim benim.
Dilara ceza aldın.
Oğlum benim ya.
yedi saniyede mi yapamadı?
Yok, yaptı yaptı. Makara yapıyorum makara.
Oğlum baba mı gelmiş oğlum ya?
Oğlum babam mı gelmiş ya?
Oğlum baba mı gelmiş ya?
Ben senden iyi yaptım.
Baba zaten buradaydı oğlum.
Oğlum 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 oğlum.
Ben senden iyi yaptım.
Yetişemedi dedi.
Nasıl yetişemedim ya?
Ya ben de Fox'la ilgili bir challenge yapayım. Fox'a ne yapayım ya?
yedi saniye içinde Fox'la beraber merdivenin oraya koş gel. Bir, iki merdivenin, üç, dört, beş, altı, yedi.
Nereye? Nereye koş?
<laughs> Ne dedi?
Çok güzel dedi köpeğin. <laughs>
Oğlum ya yalandan görev verdim sana Yalçın, gördün mü? Kıyamadım sana.
Ver abi, bunlar ne ki? Bunlar kolay, bana basit işler yani. Bana de ki sürün de kalk de.
Tamam. Dilara köpeği tutar mısın?
Oha abartma, şaka yaptım.
Dilara görev var, köpeği tutar mısın?
Şaka yaptım.
Ya bir dakika ya. İki ver tutayım. İki dakika sevgilimle konuşturmadı.
Sevgilim diyor, fotoğraf var ekranda. <laughs> Okey. Yeni görev veriyorum sana. yedi saniye içinde merdivenin önüne git, şınav çek on tane çabuk.
Merdivenin önünde şunun.
Evet.
Manyak mısın?
yedi, altı, on tane, beş, dört, üç, iki.
Ne alaka? Kaç tane?
Kaç çektin?
Bilmem, üç dört tane yaptım.
Oo, on tane demiştim sana ama. Kaybettin. elli dolar borçlusun.
Ama de duymadım bebeğim.
İyi hadi al.
<laughs>
Wow. Kız da selfie çekiyor bak. Nice. <laughs> It's good. Wow. Bravo.
Evet. Bana merdiven önünde şınav çektirirsiniz he? Hain planlarımı <laughs> Hain planlarımı uyguluyorum şimdi. Bana bak. İkiniz beraber yolun ortasında insanlar içinde şınav çekin şurada. Şurada istiyorum yedi saniye içinde. Evet.
Ben düz yolda zor yürüyorum ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bravo. Oh, sorry. Sorry. <laughs> İyi yaptım.
Sen de o zaman, sen de hemen şurada twerk yapıyorsun. Tam şurada. bir, iki, yedi saniye, üç, dört, elli dolarını alırım.
Burada. Saçmalama herkes.
beş, altı, yedi.
Saçmalama. Ya şurada bana neler yaptırıyorsun ya.
Bana ne? Allah Allah ya, nefes nefese kaldım ya.
Alışmışmış. Devam ediyordu. <laughs>
Hadi devam et.
Çek orayı. Oh, what's up?
Hey ya.
Bak bunu biz desek şimdi derler ki ırkçılık yapıyorsun. Kendi kendine neler diyor, görüyor musun?
Evet, kendi kendine küfür ediyor şu an.
Okay bro. Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year. Yalçın, şurada bir tane Türk restoranı var.
Biz onu, biz bunları gönderelim de sonra gireriz oraya.
Evet.
Niye ben varken gidilmiyor?
<laughs>
Boşa harcama yapmayalım. Merhaba arkadaşlar. Sıkıntılı bir durum için açtık kamerayı.
Ah saçım dur.
Neden açtığımızı anlatmak ister misin bebeğim?
Arkadaşlar yolun ortasında twerk yapan siz mi sen misin diye Yalçın. Yolun ortasında twerk yapan siz miydiniz? Trafik kurallarına aykırı geldiğiniz için, arabalara engel olduğunuz için beş yüz dolar ceza yediniz.
Yapma, yanarız.
Şaka yapıyorum ya. Ne var bunda yani?
Yanarız. Bakalım şimdi şu an kontrolleri yapıyorlar arkadaşlar.
Ne kontrolünü bilmiyoruz.
Ee, aynen.
Şansımıza bizi durdurdular. Biliyorsunuz ki hep ben bu konularda çok şanslıyımdır. Kötü konularda.
Yani bir yere acelemiz olduğu zaman yani gerçekten dünya yıkılır. Yani ne olacağı belli değil.
İlk Amerika'ya geleceğim zaman biliyor musunuz? Pardon, Amerika'dan Türkiye'ye arkadaşlarımı getireceğim zaman Amerika Türkiye'ye kapılarını kapattı. İki devlet arası savaş çıkartıyordum neredeyse.
Bakalım neler yaşayacağız.
Yalnız kaldık.
Evet, uzun bir günün arkasından acaba yedi, yedi saniye challenge yaptım diye mi gittiler, bizi yalnız bıraktılar?
Arkadaşlarımız gitti. Hayır ya, tabii ki de arkadaşlarımız Los Angeles'a döndü arkadaşlar. Biz Yalçın'la yalnız kaldık. Videomuzun da artık galiba sonuna gelmeye karar verdik.
Evet, şunu da söyleyemedik.
Çünkü yorulduk yani bütün gün.
Burak'u da söyleyemedik ya. Arkadaşlar Burak'a yedi saniye challenge'da kaybol dedim. Videonun başından beri kayboldu. Sonuna kadar yok oldu.
yedi saniye içinde kaybolduk ve kayboldu. Hayır, şöyle bir şey oldu. Buruk'un banka işleri falan vardı, gitmek zorunda kaldı. Biz de aslında videonun başında Buruk da bizimle demiştik. Ama sonra işlerinin olduğunu söyledi. Sonra Yalçın da söylemeyi unutmuş. Bilmiyorum, ben söylemiştim diye düşünmüştüm.
Evet vallahi unuttum.
Fox işiyor.
Oy ağzını yerim oğlum, ne yapıyor benim oğlum?
Şiş yapıyor, niye çekiyorsun?
O zaman güzel kardeşlerim benim. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynısı Miami'de gelmez mi?
Gelir mi? Hadi bakalım.
Gelir, gel buraya.
Gel buraya.
Ama çok beğenin. Lütfen beğenip yorum yapın.
Hadi kendinize iyi bakın kardeşler.